Denizli'de gelişen inşaat sektörüyle birlikte plastik kapı ve pencereye olan ihtiyaç da artmakta. Bu ihtiyaca en iyi cevap veren şirketlerden Saadet Pen'i ziyaret ediyoruz ve çalışmalarını hep birlikte izliyoruz.
Sevgili izleyenlerim, nasip kısmet işte Kızılca'ya gelmekmiş. Denizli Kızılca'da olmakmış. Denizli Kızılca'ya gelince Adem kardeşimi ziyaret etmek istedim. Saadet Pen çok başarılı bir firmaya imza atmış burada. Ee, dilersek önce kendinden bir dinlemek istiyorum. Neler yapıyormuş, ne işlerle meşgul. Hemen kendinden biraz bahsetmeni istiyorum kardeşim.
Abi öncelikle hoş geldiniz Kızılca'mıza, şeref verdiniz. Bizleri burada onurlandırdınız. Biz bin dokuz yüz doksan beş yılında e, plastik doğrama imalatına başladık. on üç yıldır bu işle uğraşıyoruz. Plastik doğrama Fırat Ben üretici bayisiyiz. Kapı, pencere imalatı yapıyoruz.
Aha.
Cam üzerine yapıyoruz. E, köyümüze, Denizli'mize, Tavas'ımıza hizmet veriyoruz. E, bu şekilde
Bütün yani e, yurt içinde, bütün Türkiye, özellikle yurt dışında da.
yurt dışında da yurt, özellikle yurt dışında da gönderiyoruz.
Aha.
Ee, yurt dışındaki hemşerilerimizle beraber oradaki sipariş gönderiyorlar. Faksla, telefonla, buradan tırla gönderiyoruz.
Aha.
Ee, epey gönderdik. Almanya, Avusturya, Fransa, burada gönderdik.
Yani Saadet Pen dediğimiz an bütün Avrupa'da kısaca Adem Bey sizi tanıyorlar. Doğru mu kardeşim?
Evet, doğrudur abi, doğrudur. Hemşerilerimize hizmet veriyoruz yani.
Aha.
Ee, buradan bütün hemşerilerimize selamlarımı iletiyorum.
Hemşerilerim deyince aklıma bir şey geldi sevgili Adem kardeşim. Sevgili izleyenlerim, aynı zamanda aynı zamanda e, şöyle zaman tüneline daldığımız an e, leblebinin çıktığı nokta da burası değil mi? Aynı zamanda da leblebinin de merkezi Kızılca sevgili izleyenlerim.
Evet, Leb-, Leblebinin merkezi. Leblebinin merkezi. bin sekiz yüzlü yıllarda itibaren burada üretim yapılıyor.
Aha.
Hala da kasabamızda leblebi üretimi devam ediyor. Hemen hemen altmış yetmiş civarında imalatçı arkadaşlarımız var, köylülerimiz.
Yani şu an tam merkezindeyiz değil mi?
Şu anda merkezindesiniz.
Tam merkezindeyiz.
Leblebinin doğum yeri burası.
Doğum yeri burası Kızılca, Denizli'de Kızılca diyoruz biz. Ee, son olarak bir şey daha soracağım. Şimdi ileriye dönük ne yapacağız abi? Firmamıza ileriye dönük hedeflerde ne var?
İleriye dönük, e, yurt dışında, Avrupa'da büro açma, orada buradan daha, e, hemşerilerimizin dışında Avrupa'daki de yaşayan tüm Türkiye'lileri orada hizmet verme amacındayız. Onun çalışmalarını sürdürüyoruz. İnşallah başarılı oluruz yani.